Merhaba sevgili dostlarım. Yaso'nun Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Küs, ayrı, dargın olanlar barışacak mı? Bir kavuşma, bir barışma olacak mı? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim canlarım. Siz lütfen bu okumalarımız kolektif okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Siz lütfen size ait olduğunuz enerjileri kendinize rehber olarak kabul edebilirsiniz canlarım. Bu arada tarotla bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybı ve geleceği sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Gelecek daha yaratılmadığı için kimse gelecek hakkında kesin net bir bilgi sahibi değildir canlarım. E, bunun da bilgisini aktarayım. Bu arada kanalıma yeni gelen canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokakta evi barkı olmayan patili dostlarımıza mama desteği olarak gitmektedir. Şükürler olsun canlarım. yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden beri iki yüz yirmi üçüncü paketimizi gönderdik. Allah'ım bu güzelliğin sayısını artırsın diyelim canlarım. Ee, şimdi öncelikle birbirinize karşı bir Yasemin klasiği olarak birbirinize karşı enerjilerinize bakacağım. Sonra şu anda ne yapıyor? Eğer uzun süredir bir ayrılığınız varsa e, ruh durumu nasıl? Buna bakacağız. Sonra size karşı duygu düşünceleri, sonrasında bir barışma, bir kavuşma olacak mı? E, buna bakacağız. Sonra da İstiklal <laughs> Marşı ve kapanış diyerek yayınımızı sonlandıracağız canlarım. Şimdi gelelim <clears throat> mevzumuza. Evet, aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi e, şu anda size karşı, evet şu anda size karşı enerjisi nedir dediğimizde kontrol geldi canlarım. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol altına alınması dedi. Yani şu anda aklınızdaki kişi ya sizi gizli gizli takip ediyor bilmiyorum. Ee, sizin hayatınızla ilgili evet e, bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyor. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde hiçlik geldi canlarım. Belirsiz, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Yani siz de aslında e, tamamen belki ruhunuzu, belki umudunuzu kestiğiniz olabilir. E, uzaklaştığınız, evet gerçekten her anlamda. Hani bazı insanlar dinler işte ya bıraktım, işte terk ettim, sevmiyorum gibi söylemleri olur. Ama yedi yirmi dörtte bir sürü tarot kanalında gezer falan. Öyle bir ayrılıktan, öyle bir kopuştan bahsetmiyorum, tamam mı? Tamamen ruhsal anlamda bırakmaktan, vazgeçmekten bahsediyorum canlarım. Yani evet, sıyrılmak, tamamen ve özde kalmak. Peki E, ortak enerjinizde ne var dediğimizde teslimiyet geldi canlarım. Karşı koyma, kendini verme, boyun eğme, teslim olma, pes etme. Eğer aranızda inatlaşma ile ilgili bir süreçler varsa sevgili dostlarım, res çekme olur, inatlaşma olur, uzaklaşma olur, her neyse, her nasıl bir durum içerisindeyse şu anda her taraf yani e, tamamen e, teslimiyet enerjisine geçmiş. Bu çok güzel bir şeydir. Çok muazzam bir frekanstır sevgili dostlarım. Yani bıraktığınız anda sistem size hizmet etmeye başlar. Aslında bir şeyleri anlamakta zorluk çektiğimizde, direndiğimizde, hani bazı insanlar bir şeyler yaşar, işte neden benim başıma geldi, neden böyle, hani orada neyi neden yaşadığını sorgulamaktan ziyade orada kurban psikolojisine bürünür. Aslında kurban psikolojisinden çıkıp evet ben bu durumu yaşadım ama benim bu konuda atıyorum, örnek veriyorum, İşte çok fedakarlık yaptım, evet yapmamam gerektiği için ben bunu yaşadım. Ya da e, ne olabilir? E, çok fazla sevmişsinizdir. Yine aynı şey derleyip toplayıp <laughs> fedakarlığa geliyor. Gereğinden fazla akıttığınızda e, sistemin dengesi kaçar. E, ve burada e, ilişkinin dengesi, siz hem sistem hem ilişkinin her şeyin dengesi kaçar sevgili dostlarım. Her şey dozunda, kararında gitmek e, muazzam bir şeydir. Şimdi bakalım şu anda aklınızdaki kişi, evet aklınızdaki kişi şu anda ne yapıyor? Ne haber kanka diyelim. Ruh durumu nasıl? Hayatında neler oluyor? Hadi bize bir içini dışını dök canımın içi. Hadi bakalım. Şu anda hayatında, gündeminde, mevzularında neler var? Şu an bildiğiniz fak fakir, <laughs> fak fakir bir durumda. <laughs> Bir yoksunluk çekiyor canlarım. Ailesi ve akrabaları tarafından çok büyük yara almış. Bir küslükten bahsettim. Tamamlanma, bir şeyler yıkılmış hayatında. Bu durumların sizinle ne kadar alakası var bilemiyorum canlarım. Şimdi size sorduğumda burada zaten <clears throat> doğru orantılı şekilde bize bir şeyleri anlatmaya çalışır. Şimdi, evet, neyi kaybettin sen? Evet, artık duygusal anlamda şu anda bir açlık yaşadığını söyledi. Siz demek ki onu o kadar çok beslemişsiniz ki canlarım, tamam mı? Artık bunun yoksunluğunu çektiğini söyledi. Bak, diyor ki bu konunun, yine söylüyorum, sizinle uzaktan yakından ne kadar alakası vardır bilmiyorum. Hayatının genel düzlemi olarak bakıyoruz olaya. Ben dedi şu anda da duygusal anlamda inanılmaz yoksunluk çektiğim bir sürecim var dedi. Ailem ve akrabalarım tarafından o kadar çok yara aldım ki her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorum dediği bir süreci var. Ve burada e, tensel anlamda hem aşk hem e, tensel anlamda beraber olduğu insanla iken çok güçlü olduğunu söyledi. Ya da çok güçlü bir sevgi bağının olduğunu söyledi. Yine karşılıklı sevgi, aşk yaşadığı insanın kendisi için bir şans olduğunu söyledi sevgili dostlarım. Bakın.
Hayatında tilkilik ve kurnazlık, sinsilik yaptığı için ki burada hani şu niyetler gerçekten çok önemli. Halis niyetlerle yola çıkan insanlar, emin olun kurban olduğum Allah yardım eder. Kötü niyetli, kendi çıkarını, kendi menfaatini orada kurnazlık yapan, sözüm ona akıllı olduğunu söyleyen ve geçinen, e, zeka yoksunları diyeceğim, tamam mı? Böyle olan insanlar hayatımızın her alanında var. Ben de <laughs> çok denk geliyorum bu tarz insanlara. Şimdi tabii onların varlığını da kabul ediyoruz. Onlar bu evrende yaşıyorlar. Şimdi o kadar tilkilik ve kurnazlık yapmış ki bu sinsiliği sebebiyle canlarım hayatında bir yıkım yaşamış ve duygusal anlamda bu yıkımdan sonra da duygusal anlamda bir çıkmazın içerisine girmiş ve bu insanın şu anda hayatından birisinin uzaklaştığını, bu e, insan uzaklaştıktan sonra hayatında bir döngünün, bir sürecin başladığını söyledi. Ben dedi küstüm, bir şeyleri kaybettim dedi. Ya da bana küsüldü, bir şeyleri kaybetti. E, şu anda e, tutkusu, arzusu, isteği varken arkasını dönüp gitmek zorunda kaldı. Bu bir mecburiyet. Zorunda kaldığı durum neyse bu durumdan dolayı içinde inanılmaz şekilde bir vesvese hakim sevgili dostlarım. Şimdi gelelim sizinle ilgili duygu ve düşünceler. Sizi sormadım ama bu duygu kısımlarının sizinle alakalı olduğunu düşünüyorum canlarım. Şimdi bakalım bakalım. Ramazan'da az kaldı canlarım. <laughs> Allah'ın izniyle kurban olduğum Allah'ım. Bolluğunu, bereketini üzerimize yağdırsın. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi siz bu videoyu izlediğiniz anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım. Sizden bir şeyleri çalmaya çalışmış. Sizi burada eli kolu bağlı çaresiz halde bırakmış canlarım. Bir şeyleri yapabilmek mümkünken şu konfor alanı neresiyse burasıyla ilgili bir mevzusu var canlarım. Şimdi e, İkizler Burcu'nu gördüm. Bu arada Akrep Burcu, İkizler Burcu kolektife yoğun olan. Şimdi yani illaki Güneş Burcu bu olmasına gerek yok sevgili dostlarım. Yükselen ya da Ay Burcu bunlardan herhangi birisi olabilir.
Bakın canım, aklınızdaki kişi sizinle ilgili zihninden neler geçiyor dediğimde canlarım, bu insanla tamamlanacakken, hane, yuva, aile, soy, sop bir şey olacakken bir şeyleri savrup atın. Çünkü burada e, bir şeyler çalınmış, yani gücünü çalmak olabilir. E, evet, bir şeyler çalınmış aranızda ve burada sizi eli kolu, yani bu ilişki içerisinde sizi eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktığı için burada bir yol ayrımına gidilmiş ve yine aynı şeyi söylüyor. Bir evlilik olacakken, bir şeyleri resmiyete taşıyacakken ya da bir şeyler resmi iken bir şeyler sonlanmış canlarım. Ee, yine diyor ki ben diyor istesem istediğim her şeyi yapabilirim. Gücü ve potansiyeli varken birbirinize düşman olmuşsunuz. Çünkü şu anda bu insan tamamen zekasını kullanıyor. Orada bir konfor alanı var. Konfor alanını bırakmak istemiyor sevgili dostlarım. Ve siz bu insana karşı o kadar net ve dik bir duruş sergilemişsiniz ki bir şeyleri kestirip atmışsınız. Lakin hissettiğim ne biliyor musunuz? Eğer şu anda bu aklınızdaki kişi sizden haber alamıyorsa sizin eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızdan gizli gizli sizi takip ettiğini görüyorum canlarım. Ve şunu söyledi. Evet ben böyle dedi sana hadsizlik ve haksızlık yaptım ya dedi. Şimdi ben dedi e, düşünüyorum ki dedi seninle dedi aile yuva olsaydım dedi benim için gerçekten çok şanslı olacak. Yani sen benim hayatımdaki en büyük şansımsın dediği bir durum var sevgili dostlarım. Zihninden bunlar geçiyor. Peki kalp çeyizinden, kalbinden size dair neler geçiyor? Bakalım. Kalbinde size dair neler var? Şu anda siz bu videoyu izlediğiniz anda bu insanın kalbinde size dair neler var? Bu insanın kalbinde size dair neler var? Bu insanın kalbinde size dair neler var bakalım. Şu an kalbin nasıl dedim. Benim dedi kafam çok karışık. Senin seninle yolları ayırdıktan sonra dedi bir yoksunluk çekmeye başlamış. Şu anda gece gündüz arkadaş sizi düşünüyor. Yani nasıl barışabilirim, ne yapabilirim şeklinde. Bakalım. Duygusu var mı? Evet, duygulardan bahsetti ama şimdi destek kartlarımıza bakacağız. Ne oldu? Neden attın sen kendini? Kart. Şimdi canlarım bakın. Yani bu insan <clears throat> yine söylüyorum bir şeylerin sorumluluğunu alması gerekirken aranızdaki bütün köprüler yıkılmış. Şu anda duygusal anlamda kafası çok karışık. Yani Duygusal zeka denilen bir durum var. Yani duygu kalpte yaşanır. Bu zekasıyla kafasını karıştırmış. Ya çevresinin lafına sözüne çok fazla itibar etti canlarım. Yani bir anda hani evet aklıyla kalbi birbirine çelişmiş durumda. Siz çok değerli. Ee, şöyle söyleyeyim ya. Siz kendi kıymetinizin, evet siz kendi değerinizin farkına varıp bu insan artık dur dediyseniz burada sizi düşman bellemiş canlarım. Tamam mı? Sen dedi gittin, ben seni kaybettim ya dedi. Ben dedi aslında bittim dedi ya. Yani dışarıya dedi böyle keyifliymiş gibi pozlar verdiğime falan bakma dedi. Ben dedi içten böyle hani e, kurt elmanın içini yerde böyle hani dışarıdan sağlamdır ama içi çürümüştü ya. Resmen şu anda içi çürümüş, göçmüş sevgili dostlarım. Ben dedi e, evet seninle yollarımızı ayırdık. Neden böyle? E, bir şeyleri tamamlayabilecekken dedi. Ben dedi sürekli bekleme enerjisi çalıştırdım ve seninle yollarımızı ayırdık dedi. Duyguları konusunda her zaman tilki ve kurnazca davranmış. Yani neden böyle bir şey yaptın sen ya? Neden böyle bir şey yaptın? <clears throat> Yani bu insanın bu ilişki içerisinde biraz emek sarf etmesi, çabalaması gerekiyormuş. Size karşı sevgisi, tutkusu, arzusu, isteği varken de bir, bir nevi de hani diyorum ya başkalarının etkisi altında çok fazla kalmış bu insan. Size karşı tutkusu, arzusu, isteği varken de arkasını dönüp gitmek zorunda kalmış. Şu anda diyor içimde inanılmaz bir vesvese var diyor. Yani kendimi yiyorum diyor. Bildiğiniz travma yaşıyorum ben diyor. Gece gündüz seni düşünüyorum diyor. Sen diyor hakikaten beni bitirdin mi ya diyor. Yani biz her şeyi sonlandırdık mı seninle? Gerçekten bu yaşandı mı diyor. Bunu daha idrak etme aşamasındaymış sevgili dostlarım. Ve bakın bu ilişki içerisinde çok fazla insan dahil olmuş ve çok fazla beklenti çalıştırmış. Lakin beklentiler alınamamış canlarım. Ve şunu söyledi. Ben dedi seninle iletişime geçeceğim ve ben seninle söz veriyorum tamamlanacağım dedi sevgili dostlar. Yani burada şunu da göstereyim. Yani bir barışma, bir kavuşma kalbinde bu kadar kaotik süreçlere rağmen evet bir şeyleri yapacağını söyledi canlarım. Bakalım bir de soru şeklinde soralım. Aklınızdaki kişiyle bir barışma, bir kavuşma var mı? <clears throat> Şimdi, evet aklınızdaki kişiyle yakın süreçte bir barışma, bir kavuşma var mı? Bir barışma, bir kavuşma var mı dediğimizde duyguları dolup taşmış ikiz alev kartı, Şimdi bu insanla bir e, tamamlanma yaşayabilmek için de e, hayatınızdan bir şeyleri çıkarmanız gerekiyor sevgili dostlarım. Yani bir şeylerin feda edilmesi gerekiyor. Şimdi bu ilişkiye o kadar çok emek sarf edilmiş ki canlarım bakın. Aklınızdaki kişi diyor ki cancağızlarım, Ee, öncelikle bu ilişki içerisinde yine aynı şeyleri söyledi ki bu tutarlı olduğunu bize gösterir canlarım. İlişkinin içerisinde de çok fazla insan dahil ettim. Her kafadan bir ses çıktı ve ben kafamda yarattığım korku, kaygı, endişe sebebiyle önümü göremedim. Ve burada dedi tilkilik ve kurnazlık yaptığım içinde dedi. Ee, burada bir sonlanma yaşandık ve bu ilişkinin bu insanla yol ayrımına girmenizin en büyük etkeni akraba faktörü sevgili dostlarım. Eşiniz, dostunuz, ananız, babanız, bilimum akrabanız bu ilişkiye dahil olmuş ve burada çok büyük kavgalar koptuğu için yol ayrımına girilmiş canlarım. Ve e, bu insan şunu söyledi, bir barışmanız olacak mı? Öncelikle dedi ki sana dedi haksızlık yaptığım için, adaletsizlik yaptığım için dedi. Biz dedi şu an birbirimize düşman olduk dedi. Ben aramızda bir şeyler sonlandıktan sonra burada bir uyanışa geçmiş sevgili dostlarım. Diyorum yani dışarıdan bakıldığı zaman wow her şey farklı gibi görünse de bu insan gerçekten içten içe size olan sevgisinin farkına varmış canlarım. Yine burada diyor ki benim diyor sana karşı duygularım var ve geleceğim senden tekrar bir şans isteyeceğim dedi. Biz dedi bu ilişkiye dedi bir iki günlük bir ilişki değil dedi. Biz bu ilişkiye çok fazla emek sarf ettik. Yani yıllarımızı verdik, hayatımızı verdik, ruhumuzu verdik ve birbirimizi o kadar çok besledik ki dedi. Biz resmen birbirimizin ruh eşiyiz. Birbirimizi tamamlayan tek insanız dedi. Yani annemiz babamız da belli bir yere kadardır. Yani ruh her zaman dünyaya geldiğinde diğer yarısını arar sevgili dostlarım. O yüzden bazen salak saçma insanların böyle halüsinasyonlar kapılıp arkasından gidebiliriz. Tamam, doğruyu arayana kadar, bulana kadar e, hatalar yapmaya da meyilliyiz. Bu da normal bir süreç yani biz beşeri varlığız sonuçta. Bunu da kabul, hatayı da kabul etmek gerekiyor. Evet dedi zorlansak da dedi biz dedi bir araya geleceğiz dedi. Bir barışmanız olacak mı? Kesinlikle bir barışmanız ve bir kutlamanız olacak sevgili dostlarım. Zaman olarak ne zaman? Hadi bize bir, bir normalde sormamız zor. Ne zaman barışacaksınız? Hadi bakalım kolektifte nasıl olacak? Şu anda kendini eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyor. Bakın bu insanla evet bir barışmanız olacak ama akrabalar büyük ihtimalle bunların arası yumuşayarak bir şey olabilir sevgili dostlarım. Yani bir tamamlanmanız var. Süreç olarak, zaman olarak ne zaman barışacaksınız? Ben dedi bekliyorum. Sen arkaya dönüp gittin. Bir anne faktörü, yol ayrımı.
Evet. Şimdi canlarım bakın. Bu ilişkinin beşli bir vade. beş hafta olabilir, beş, on beş, yirmi beş herhangi bir beşli bir vadede canlarım. Bu ilişkinin sorumluluğunu alarak, tamam mı? Geleceğini söyledi canlarım. Bir barışma, bir kavuşma olacağını söyledi Allah'ın izniyle. Bu arada cuma gününüz de mübarek olsun. <laughs> Unutmadan canlarım söyleyeyim, Allah'ım güzellikler getirsin. Dualarda buluşmak niyetiyle diyelim canlarım. Şimdi gelelim mevzumuza. Evet. Pardon, şey soracağım. E, alev kartlarımızdan <laughs> soracağım. Kafam kaçtı. Kafam nereye kaçtı? Kafam karıştı. Diyemedim. Sizinkilerin aklı gibi benim aklımda. <laughs> Şimdi canlarım gelelim mevzumuza. Evet. E, bu süreçte, yani yaşadığınız bu ilişkinin sürecinde e, siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? İçe dönüş geldi canlarım. Yanılsama, bağışlamak, salıvermek, merak etme, sessizlik ve şefkat canlarım. Çok ben seviyorum bu kartların enerjisini. Şimdi canlarım bakın. Bu ilişki içerisinde e, salıverme geldi canlarım. Azat etme, olaylar akışına bırakma, tutucu davranılan durumlardan özgürleşme, serbest bırakma dedi. Aklınızdaki kişi öncelikle sizi çok merak ediyor. Bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için çabalamak dedi. Evet, burada birbirinizi saldığınızda bir sessizlik evresi geçirmişsiniz ki bu muazzam bir şeydir. Sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme dedi. Yani bu ilişkide dışarıdan müdahaleler çok fazla oluyor. Çok insanların ağızlarına bak, bak, baktı her iki tarafta. Bu kendi içinize döndüğünüzde bir uyanışa geçmişsiniz sevgili dostlarım ya da geçeceksiniz. Ve burada yanılsama geldi. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma olanı olduğu gibi görememe dedi. Hani birçok insanın müdahalesi oldu ya, orada sizi çok fazla yanılttılar ya da aklınızdaki kişiyi yanılttılar sevgili dostlarım. Bunda yine dediğim gibi yani bir şeyleri serbest bıraktığınızda taşlar yerine oturur. İçe dönüş geldiği canlarım, içindeki sırlarını ve hayatın gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere yani kendine uğrama dedi sevgili dostlarım. Yani siz de aslında kendi ruhunuzu, kendi özünüzü, kendi potansiyelini bulabilmeniz için bu insanla bu süreçleri geçmeniz gerekiyormuş. Bağışlamak geldi, affetmek, hoş görmek, bağışlamak yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek, başkasına ya da kendimizi affetmek dedi. Yani bu insanla bir barışma olacak mı? Olacak sevgili dostlarım. Ve şefkat kartı geldi. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkati dedi. Yine bir sevgiyle, samim, samimi duygularla evet bir araya geleceğiniz bize söyledi Allah'ın izniyle canlarım.
Sevgili dostlarım, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorum yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah varlığınızı daim etsin canlarım. E, biliyorsunuz bunlar kolektif, dışa ait bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum sevgili dostum. Öyle sorunlarınızla sizi baş başa bırakmıyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, Kıbrıs'taki Rukiye Hocam da manevi anlamda bakım yaparak bize destek veriyor ki bizim hani görmediğimiz şeyleri de en azından sorunun kaynağını bilirsek ona göre hayatımıza bir yön, yön e, çizebiliriz <laughs> sevgili dostlarım, cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.